Uh.
Selam beyler. Biliyorsunuz villada almıştık. İlk videosunu çekmiştik. Bugün Rahim'le beraber Jerry Lime. Eskiden ne diyorduk? T D M Rahim diyorduk. Bugün artık Cherry Cherry.
Şey,
Aha şu Cherry'den almış. Kanalında paylaştı bir ara. Şimdi bugün e, içini komple boşaltacağız aracın. Ufaktan bir şeyler yapmaya başladık. Koltukları, ondan sonra şu taban halısını vesairesini komple sökeceğiz arkadaşlar. İlk önce detaylı bir temizlik yapacağız. Ondan sonrasına yavaş yavaş bakacağız. Kaportaya dediğim gibi en son gireceğiz. Arda gel buraya, kameraman Arda. Tut bakayım şunu. Abinin oradan ya da nereden istiyorsan yapacağımız işleri. Kanki sen de bir yandan sökeceksin ha. Komple. Bunlar zaten çöp lan, bunları atıyorum ben. Bu paspaslara.
kenara koy. Belki lazım olur.
Lazım olur.
Hiç anlayamazsın.
Kanki şimdi bu ne lan? <laughs> Bir takım terlik.
kırk beş numara.
Terlik.
<laughs> Yazın giyersin.
Kanki şimdi koltukları sökeceğiz. Brother.
Bu boşta baba.
Ha?
Baksana. <laughs> Çiğ boştaydı.
Ne o? Ne o? Neyin ortası? Oğlum paspası maspası atsana ilk önce. Bu koltuğu ne tutuyor kanki?
Aha.
Nereye çıkarttın lan?
<laughs> Söylemem.
Civata mı tutuyormuş?
Bir tane cıvata.
Yemin et.
Allah çarpsın baksana.
<laughs> Boşalt kanki, al aşağı.
Hey. iPhone şarj kablom bozuldu. Var mı iPhone şarj kablo?
iPhone şarj kablosu yok kanka.
İyi, yüzde otuz altı devam.
Bunu ne tutuyor ben onu anlamadım.
Söylemem. Meslek sırrı baba. Adamlar öyle bir sistem yapmış güzel yani bak. Buradan cıvata alıyorsun. Taktın ya.
He.
Cıvatayı söküyorsun. Şu pim sabit.
O öyle.
Kaldırıyorsun, çekiyorsun.
Burası öyle değil.
Buradan Rus seyircilerimize selam olsun. Güzel araç yapmışsınız. Hadi Emre.
Oğlum farklı lan bu.
Sıfır herhalde. Sıfırmış.
Burada bir tane gördüm bir şey ama o mu acaba?
Bulabileceğim. Yardım edeyim istersen.
Kanki. Karanlıktan bir şey gözük.
Su yemiş araba biraz.
He?
Su yemiş taban su. Şarjı lazım.
Kaldıracağız kanki, kaldıracağız. O çürükler aşağısı taşlanacak ya.
Şarjı lazım.
Arkayı çıkart sen arkayı.
Ne bu? Arkaya iki tane vida tutuyor be. Şu yok. Sen onu sök, ondan sonra orayı da sök.
Şunları at dışarı. At bunları aşağı. Bunu, bunlar muayeneden geçer mi? <laughs> Buna da bakacağım aşağıdan. Bu da tutmuyor mu?
Takılı kalsın, geçiyor ya. Problem olmaz öyle şey.
Bu arada bunun sallandığı yerden sökmek lazım da bu. Neresi kalkıyor kanki? Komple mi kalkıyor? Kalktığı yerden.
Bak sürgüyü sökeceksin şurada. Bak bak şunu sök.
Oğlum bu dipten ayakları sökülecek komple işte. Ha şu on üç. Buldum buldum.
Tamam işte burada da var oğlum.
Ha ha. Tamam. Şimdi anladım. Komple sökülecek.
Vay anasını.
Evet beyler. Diğer koltuğu da söktük. Onu da buradan çıkartalım. Full orijinal. Geç oraya şimdi. Kanki. Oo, içinde bir ben yokum. Komple içini bir süpüreceğiz diyeceğim ama gerek de yok aslında. Çünkü zaten altını kaldıracağız. Şunları falan. Yani tarla arabası olduğu belli. Şunlar çıkacak. Bunlar ne tutuyor? Yıldız. Bunlar tutuyor. Rahim. İşin ağrıyor, git bari yıldızı getir hemen orada içeride.
Hı.
Şunları çıkartalım. Hoppa. İlk önce serpmeyi çıkartalım arkadan. Başımıza inecek yoksa. Bir de buraya takılmış, bağlanmış. Oğlum bagaja bak lan. Aynı şey pislikler bu. Bagajda da var. Görüyor musun kanki? Tüp var lan. Dolu gösteriyor ama. Koltuk çıktı kanki. Rahim sen o taraftan al bak. O tarafa bak.
Ben çıkayım.
Allah.
Evet beyler, koltukları söktük. Şimdi içini süpürüyoruz. İlk önce kabasını bunu alacağız, sonra süpürgeyle incesine de gireceğiz. Hatta zaten ıslatıp bezle de silinmesi lazım. Bezle de silinecek sanki.
Ya bu tür araçların böyle olması normal. Arazide geziyor.
Kullanım amacı bu bize.
Ya.
dört çarpı dört niye kullanırsın? Bu davlumbazlar çıkıyor aslında. Bunları çıkartıp içlerine bakmak lazım.
Ya çok güzel.
Kabasını aldık bunu. Öne geçelim. Oğlum bu da sapı varmış şimdi süpürgenin. İnşaat çivisi var lan buralarda. Bayağı bir boş pislik varmış sanki. Bu ne lan? Tamam, bunlara şimdi kürek gibi bir şey alayım ben. Evet beyler. Tahmin ettiğimiz gibi tabanda bayağı çürük var. Ama dediğimiz gibi buralar komple tel, e, zımpara yardımıyla şey yapılacak. Şunu da sökelim. Zımparalanacak ve yeni saç kaynatılacak buraya. Yeni sacın üzerine de zift atılacak. Şimdi bu cam fitillerini falan sökmeye gerek var mı buralara? Şu anda aşağıyı söksek yetecek. İşimiz aşağıyla. Şurada bir deliğimiz var. Yaklaş Arda bu tarafa doğru. Gir içeri doğru.
Şurada büyük bir delik var. Ya bu, bu taraftan kaza yemiş, ondan hasarla kopmuş olabilir. Ya da çürümüş. Zaten ufalanıyor şu an. Burayı komple zımparalayacağız. Temizleyeceğiz. Yeni saç yapılacak yani. Komple bir milim saç kaynatacağız. Kaynak makinemiz var. Sacımız da var. Bir sıkıntı olmadan buraları tıkacağız. Önemli olan zemin çünkü e, muayenede de sıkıntı zemin. Muayeneden de geçmiyor bu şekilde. Komple sökmeye devam edelim. Bakalım daha neler çıkacak. Evet beyler. Soğuk hava şartlarından daha fazla duramayacağız. En son bu şekilde koltukları söktük. Ee, tavanı temizledik. Şimdi burada yapacağımız bir iki şey var. Burayı komple şöyle bir kendimize şablon çıkartacağız. Keseceğiz ve yeni saç koyacağız. Bu artık çürümüş. Hani kaynak da yapılır ama geçici iş olur. Şu hizadan komple kesip güzel bir buçuk iki milim kalın galvaniz saç koyacağız. Bu aracın kronik sorunlardan biri çürüme. Bunun sebebi de galvanizden yapılmamış. Yani pasa karşı bir koruması yok. Normal saçtan yapılmış. Ee, biz de galvanizle tamamlayacağız bu eksiği. Şu delikler falan komple buraya saç koyulacak ve galvanizle tekrardan sıfır bir saç yapacağız. Onun haricinde geri kalanı tek tek toplamaya devam edeceğiz. Şöyle arkadan da göstereyim. Koltuklar falan burada. Bunlar falan paspaslar falan çöpe atacağız zaten. Parça parça bölüm bölüm toplamaya devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Hava soğuk olduğu için daha fazla çalışamayacağım. Videoya like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Uh.